Bugün seyahatten önceki son gün. O yüzden yememiz gereken her şeyi bu iki rafa ayırmıştım. Son gün bunlarla başlıyoruz güne. Çünkü <laughs> dünden beri boğazımız bir tık acıyor. O yüzden bunlar önce çıkacak. Üçer tane yumurta yiyeceğiz. Yoğurt yiyeceğiz.
Ee, şey. Çekim yapma başım şimdi ya böyle ben seni böyle görmek hatırlamanı istemiyorum, çekme lütfen.
Hayır, hatırlayacağım bugünü. Bu anı çekeceğim.
Neden?
Bir daha yapmamak için.
Ya bir daha yapmamak için demeyelim, öyle değil yani, her şeyi yapamayız yani o kadar. Hani her şeyi başaramazsın yani, öyle bir şey yok ama yap, sen bunu yapacaksın, bu senin yapabileceğin bir şey. Öyle söyleyeyim.
Of, kaldım sınavda. Ama halledeceğiz. Yani bir dahakine halledeceğim en azından. Aklımda kalan kadarıyla nelerde eksik olduğumu gördüm onun için. Halledeceğimizi düşünüyorum bugün. Ama yani çok ağladım. Çok kötüyüm şu anda da. Sadece görev bilinciyle açtım kamerayı. Çünkü bugün eğer çekmezsem hafta kayacak ve aslında bir hafta sonra falan çekmem gerekecek. Yarın ödül gibi tatile gidiyoruz. <laughs> Hiç hak etmiyor gibi hissediyorum kendimi şu an ama yani geçsem sevinmeyeceğim, kalsam üzülmeyeceğim de, de, dediğim yerdeydim ama hiç öyle olmadı. Çok ağladım. Yani yukarı çıkıp e, şarjı almaya halim yok. O kadar <laughs> kötüyüm. E, ne diyordum en son, o dediğim geldi mi? Geçsem e, sevinmeyeceğim, kalsam üzülmeyeceğim dediğim yerdeydim ama hiç öyle olmadı. Çok üzüldüm çünkü. Çok ağladım ya. Son bir buçuk saattir falan ağlıyorum artık. Gözlerim kıpkırmızı oldu. Çünkü bazı şeyleri hatırlayamadım. Bazı şeyleri de son dakika değiştirdim. Sınavı şöyle bir tekrar bakarken. üç saatti bu arada sınav. Ve bazı şeyleri hiç hatırlayamadım. Ama nerede hata yaptığımı az çok biliyorum. O yüzden tekrar edeceğim. Çok tekrar edeceğim. Bu hafta değil, gelecek hafta değil, sonraki hafta belki girebilirim ama gerçekten o kadar ağladım ki. <laughs> Yani ya böyle insan şey hissediyor. Ya bu elimdeydi, yapabilirdim. Ne yapamadım. O kadar üzülüyorum ki şu an, yani o kadar kendimi kötü hissediyorum ki.
<laughs> Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Tekrar vakit kaybı olacak. Tekrar böyle gireceğim. Vakit kaybı olacak ve yapabilirken, yapabilecekken yapmadım. Çok sinirliyim o yüzden kendime şu an. Neyse. Şimdi <laughs> günlük mevzulara döneceğiz birazdan. Yarın sabahın köründe yola çıkacağız ve hiçbir şeyimiz hazır değil. Odayı boşaltmıştım. Oraya yerleştirmem lazım. Çamaşırları katlamam lazım. Dolapta son kalanlarla yemek yapmamız lazım. Arabanın kontrollerini yapmamız lazım. Bir şeyler hazırlamamız lazım. Yani valiz hazırlamamız lazım. Onları yerleştirmemiz lazım falan. Çok sinirliyim kendime. O kadar sinirliyim ki. Bu, bunu da, bunu da şu anda bir daha bu hatayı yapmamak için çekiyorum. O kadar sinirlendim ki kendime. Tamam, neyse. Halledeceğiz bunu da ama önce dünyevi işlerimizi <laughs> yapmamız lazım. Ve onları yapalım. En azından ben biraz kafamı boşaltayım. Ama e, neler götüreceğimi e, çekerim. Hem de e, benim de anlatırken aklıma geliyor çünkü. İyi olur. Yarın sabah da yolda görüşeceğiz. Ama hoş geldiniz de demedim galiba size ya. Yani o kadar kötüyüm ki anlamışsınızdır. Ama bunun üstesinden geleceğiz. Yani halledeceğiz. Bir şekilde halletmemiz lazım.
Şimdi burada sebzeler pişti ama biraz da böyle buharında bekletiyorum iyice yumuşasınlar diye. Şunda iki kaşık kalmıştı. Yani üç gün aslında. Bir şey olmazdı ama bunu da yedik Mert'le birlikte yemekten <laughs> önce. Beş kadar da kestanemiz var. Bunu yiyeceğiz. Şimdi hemen bir buzdolabının son haline bakalım. Hemen gösteriyorum. Sadece bir tane yumurtamız kaldı artık üçer tane yediğimiz için. Buralar bomboş. Hiçbir şey kalmadı. Bu sütler açık değil. Buralarda hiçbir şey yok.
Ve diğer dolapta da her zaman olan şeyler var aslında. Bakliyatlar, yulaf, kadayıf gibi. Burada peynirler. Açıkta peynirimiz yok ve sadece bir tane zeytinimiz açıkta. Onun dışında hiçbir şey açık değil, hiçbir şey bozulmaz. Çok güzel oldu.
Buranın zaten yuva. Şey böyle buna göre yapmışız zaten, doğru. Tesla'da gaz tepkileri daha hızlı. Buradan oluyoruz, sonra hemen otobana bağlanıyoruz.
Şimdi daha iyiyim. Yani gözlerim hala kızarık ama hala iyiyim. Saçımı böyle çok beğendim. Çok alakasız. Bunu bir gün bir model olarak <laughs> yapabiliriz. Gerçekten beğendim. Şimdi aklıma böyle birkaç bir şey geldi. İşte onların hepsini çıkarttım. İşte iç çamaşırları, pijamalar falan hepsini buraya dizdim. Bunların hepsini göstereceğim şimdi size. Zaten üç gün kalacağız. Yarın gidiyoruz. Çarşamba, perşembe, cuma günü çıkıyoruz. Aslında üç gün gerçekten de. Hani gittiğimiz günü saymazsak iki tam günümüz var diyebiliriz. Yarın da sabah çok erken çıkmaya çalışacağız. Umarım <laughs> gidebiliriz, umarım çıkabiliriz, uyuyabiliriz <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak yarın sabaha. Ben de merak ediyorum açıkçası. Şimdi hemen kıyafetleri göstereyim hızlıca. Ondan sonra da birkaç bir şey daha var. Onları da odamda onları göstereceğim. Toplamda bir tane kalın üst bu gömleğimi hiç giymemiştim daha. Bunu giyeceğim. Giderken üstüne de içine de bunu giyeceğim. Altına bir tane tight. Aslında bu olacak benim yolculuk kombinim. Bunu bir gün daha giyeceğim. Sonra buraya Gap'in sivetini koydum. Kahverengi olan. Ne olur ne olmaz iki tane pijama koydum. İki tane üst koydum. Bir tane burada tight'ım var. Yani iki tane burada tight'ım var. Bir tane yolda giderken giyeceğim. Buraya üç tane tişört koydum. Altındakiler de pijama üstü. Buraya da iç çamaşırlarını koydum. Aslında totalde bu kadarız. Şimdi odama geçip diğer götüreceklerimi göstereceğim. Kurutma makinemi götüreceğim çünkü Vigo kullanmak istiyorum. Jölemi, işte ısı koruyucu spreyimi, saç spreyimi ve banyo malzemelerini zaten hiç bozmamıştım burada. Her şeyimiz var işte duş jelimiz, yüz temizleme jeli. Şurada lifim var, diş fırçaları. Sonra burada saç spreyi. Burada e, pamuğum, yüz temizleme jelim ve şampuanım da hepsi burada aslında. Bu çok güzel oldu. Sonra burası saç bakım seti, biraz önce söylediğim gibi. Burada makyaj malzemelerim, burada da cilt bakım ürünlerim var. Cilt bakım ürünlerini geçen sefer göstermiştim. Aslında hiçbir şey değiştirmedim. Üstüne sadece e, bir taneleri yeniledim diyebilirim. Aslında şöyle hızlıca gösterebilirim. Burada deodorantla başladık. Kulak e, temizleme çubuğu netlemem gerekecek. Sonra saç için bir Balzam, böyle hani durulanmaya bakım kremi gibi bir şey. Burada misel suyum var. Burada elli koruma güneş faktörü, Q on içerikli bir göz kremi, diş fırçası, bu C vitamini serumları. Zaten bunlardan sabah akşam serum olarak kullanıyorum. Ve bu da gece yatmadan önce kullandığım bir jel krem. Sonra aseton ve bir tane de oje. Aslında çok basit <laughs> gerçekten. Sadece ihtiyaçlarım olabilecek her şeyin küçük boyunu aldığım bir cilt bakım çantası. Burada da bakalım neler varmış. Ben de sizle birlikte <laughs> göreceğim çünkü bir öncekinden bozmamıştım. Bunu böyle yapsak <laughs> daha güzel olacak galiba. Şöyle bir tane tarak, ne olur ne olmaz diye var. Yani yüz bazı, bu herhalde biter diye düşünüyorum. Nars'ın Radiant Creamy Concealer'larından yok. Bu Nars'ın, evet, Radiant Creamy Concealer'larından. Bunları nasıl ezbere biliyorum bilmiyorum. Her seferinde şaşırıyorum kendime. Bunu bu aralar seyahatte kullanıyorum. Çünkü kurutmuyor ve gayet güzel bir kapatıcı. Sonra zaten hani sırasına göre anlatabilirim belki. Cilt bakımı için de bir tane şöyle renkli bir nemlendiricim var. Bunların hepsi cilt makyajı içinde. Bunu hem göz farı hem de aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Nars'ın Laguna'sı yine. Bunu hem cildimi ısıtmak için hem de göz farı olarak yine kullanıyorum. Sonra altından ilk önce bu N Y X'in Wonderstick ile geçiyorum. Burada aydınlatıcı tarafı var. Burada da bronzer. Öncelikle bunu uyguluyorum. Sonra bununla iyice dağıtıyorum. Sonra üzerinden biraz önce gösterdiğim Nars ve aydınlatıcıyla geçiyorum. Bir ürün kullanmak istersem bir ruj, bunu kullanıyorum. Ya da bir renkli nemlendirici, renkli bir balm kullanmak istersem de bu Black Honey'i kullanıyorum. Bu da bende olan ve farkında olmadığım bir üründü. Sinem getirmişti sağ olsun. Sephora hediye etmiş onu da. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel denk geldi. Bu da geçen yıl Yves Rocher'in adventscalendar'ından çıkmıştı. Intense Metamorphose maskarası. Sonra eğer saçlarımı öncesinde yaptıysam makyajıma bulaşmaması için <laughs> bunu da yanlara duruyorum hemen. Ve tabii ki M A C'in kirpik kıvırcısı, herhalde koleksiyonumdaki en eski ürün bu. on yıldan on yılı var herhalde bu ürünün. Ve bu kadar aslında. Basit bir cilt bakımı, biraz makyaj ve aslında saç ürünleriyle en önemlisi de bu fönümle birlikte Polonya'ya herhalde hazırım. Yani gerçekten hala çok kötüyüm bu arada. Böyle hani odaya girince bir kötü oldum tekrar sınavı burada aldığım için ama en azından yarın güzel bir gün olacak. Yarın güzel bir yolculuğa çıkacağız. Güzel. Daha önce hiç gitmediğimiz, sadece bir kere sınırından geçtiğimiz bir ülkeye gideceğiz. Güzel bir deneyim olacak bence. Ee, bu benim doğum günü seyahatim olmalıydı. Öyle planladık çünkü. Ama hiç şu anda böyle hissetmemem sanırım biraz normal.
Çünkü hani başarısızlık duygusu beni geriye atıyor şu an. Bu kesinlikle hırslı olduğum için değil, yapabileceğimin farkında olup yapamadığım için kendimi kızmamdan dolayı böyle bu arada. Onun için <sighs> yarın güzel bir gün olacak ve önümüzdeki üç dört gün bu hafta güzel bir gün olacak. En azından haftaya pazartesiye kadar güzel bir gün olacak. Operasyona kadar yani. Ve güzel videolar bizi bekliyor yani. Dolayısıyla gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Video henüz bitmedi. Biraz kestane yiyeceğiz çünkü sadece kestanemiz kaldı. <laughs> Onu yiyeceğiz ve sonra günü noktalayacağız ve sabah erken kalkacağız. O yüzden bir sonraki videoda yarın tekrar görüşeceğiz ama dediğim gibi hala video bitmedi. Ve bahsetmeyi unuttum. Tabii ki kahve makinemiz de bizimle birlikte geliyor.
Bunca yıllık emeği beni ya. Ağlama müdürüm, affedersin. Koskoca adamsın.